Merhaba arkadaşlar, Monokram Ustalar Kupası için e, yapmamız gerekenler beyaz boya satıcısı ve siyah boya satıcısından ürün almak. Bunlar haritada birincisi beyaz boya satıcısı Izuhara bölgesinde sol üst tarafa doğru şurada yer alıyor. Haritada olmayabilir. Buradan geçtiğinizde bulmanız gerekiyor kendiniz, yoksa gözükmüyor haritada. Buraya geldiğinizde beyaz boya satıcısı burada. Mekanda şöyle dağın üstünde bir yerde. Tekrar haritada gösterelim. Burada. Şurada bambu talim yeri de var zaten. Yolcu geçidinin sol tarafı. Buraya gelip bundan bir şey almanız gerekiyor. Hazır gelmişken çiçekleri de toplayalım.
初雪のごとく白い染め物ですよ。
Konuşalım.
お侍は滅びたかと思ってました。
それが客を迎える言葉か。
これは失礼をいたしました。
Yani
人との交わりが増えてで、友と呼べるのは染料とハケと漆と布くらいです。ですが、上学の雪のごとく美しい白に染め上げることができます。十分な素材をお持ちくだされば、あなた様の表具を冬の神のごとく白く染めましょう。
zırh boyaları, Ronin giysisi, yolcu giysisi, ada siperi Gasok, Gosaku'nun zırhı, yolcu giysisi. Bunu alalım on çiçek karşılığında.
蒙古には白き冬の神に見えるはずです。
Bunu aldık. İkincisi de siyah boya satıcısından giysi alacağız arkadaşlar.
冬の神が蒙古を滅ぼして。
O da harita üzerinde Toyotama bölgesinde burada yer alıyor. Biraz daha yaklaşırsak Kawamata köyünün hemen sağ tarafı. Hızlı seyahat edelim. Dediğim gibi bunlar haritada gözükmüyor normalde oraya gittiğinizde, ama haritaya lokasyon olarak ekliyor bunları da. Ya buraya geldiğinizde lokasyon olarak ekliyor. İçeri giriyoruz. Girmişken çiçekleri de toplayalım.
染め物がお似合いになりそう。
Hop. Konuşalım.
お侍様、てっきり亡くなったのかと。
まだ生きておるぞ。ここで何をしている？
我が家の染めの技を残そうと思いまして、店を開きました。黒に染め上げましょう。火に焦げた木のごとし、カラスの羽のごとし、素材をお持ちくだされば、喜んで染めて差し上げましょう。
Bundan da gene gösterişli yay var. Zırh boyaları var. Yolcu giysisi deminkinin, e, siyah olanı. Zırhların siyah renkleri var. Yolcu giysisini alalım. Bunu aldığımızda
うん、黒が映えるお方だ。
monokram, monokram ustalar kupasını da almış olacaksınız arkadaşlar.
また頼むぞ。
Bu şekilde alabilirsiniz. Beğendiyseniz videomuzu destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.